Bir insan düşünün. Bütün insanlarla iletişim kurabilen, onların dilinden anlayan bir insan. Bir insan düşünün. Bütün hayvanların dilinden anlayan, onlarla iletişim kurabilen bir insan. Bir insan düşünün. Bütün bitkilerle iletişim kurabilen bir insan düşünün. Kum tanesiyle, çakıl taşıyla, dağlarla, gezegenlerle iletişim kurabilen bir insan. Bir insan düşünün. Gerçeğe ulaşmak için aklın yetersiz olduğunu, gözün bir perde olduğunu, kulağın bir perde olduğunu, burnun, dilin, tenin bir perde olduğunu bilen bir adam düşünün. Bir insan düşünün. Kendi şifasını ve herkesin şifasını vesile olabilen bir insan. Bir insan düşünün. Zamanın ötesine geçebilen bir insan. Bir insan düşünün. Maddenin ötesine geçebilen bir insan. Bir insan düşünün. Bilincin ötesine geçebilen bir insan. Varlığın ötesine geçebilen bir insan. Sandıklarımızın ötesine geçebilen bir insan. Bir insan düşünün, güneşin ötesine geçebilen, tahtın ötesine geçebilen, ayın ötesine geçebilen bir insan. Bir insan düşünün, hakikatin ötesine geçebilen, dört boyutlu uzayımızın ötesine geçebilen bir insan. Bir insan düşünün. Ruhun nereden, niçin, nasıl, ne sebeple geldiğini bilen bir insan. Bir insan düşünün. Ruhun nasıl, ne sebeple evrenimizden ayrıldığını, 5. boyuta gittiğini bilen bir insan.
Bir insan düşünün. Bilgisayara ihtiyaç duymadan bilgisayarın yapabileceği her şeyi yapan bir insan. Bir insan düşünün. Tıbbi tahlil laboratuvarlarının dahi yapamayacağı her şeyi saniyeler içinde yapabilen bir insan. Bir insan düşünün. İletişimde sese ve kulağa ihtiyaç duymayan bir insan düşünün. Telepatik yolla konuşan bir insan düşünün. Tüm insanları özüne döndüren bir insan düşünün. Bolluk bereket içinde yaşayan, her varlığın bolluk bereketine vesile olan bir insan. Bir insan düşünün. Sonsuz ve sınırsız bilgeliği fark eden, bu bilgeliği kullanan ve herkesin bu bilgeliğe ulaşmasını sağlayan bir insan. Bir insan düşünün. Huzurlu, mutlu, cesur, yüksek enerjili bir insan düşünün. Tüm insanların huzuruna, mutluluğuna, yüksek enerjisine, cesaretine vesile olan bir insan. Bir insan düşünün, 108. enerjinin farkında olan ve herkesin 108. enerjinin ötesine geçmesine vesile olan bir insan. Bir insan düşünün, ab-ı hayat içmiş ve ab-ı hayat içirmiş bir insan düşünün. Bir insan düşünün. Bir insan, bir. Değerli dostlarımız, hepinize Refik Korkmaz BİLİNCALTI SEMBOL DİLİ eğitimlerinden selamlar, saygılar sunuyorum. Ay ötemiz sonsuz olsun. Canlı yayında size nasıl bir katkı olabilirim? Canlı yayına katılmak isteyen bir arkadaşımız varsa buyursun katılsın. Birkaç dakikalık meditasyon yapalım. Belki şifanıza meditasyonla vesile oluruz.
Nazlı Hocam, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz için. İyi akşamlar.
Baş tacısınız, Allah razı olsun. Biz herkesi kabul ederiz, yeter ki vakit olsun.
Evet. Hocam çok istifade ediyoruz. Gün içinde de paylaşımlarınızdan bilinçleniyoruz, bilgileniyoruz. Bunun için de çok teşekkür ederiz. Müteşekkiriz size. Allah razı olsun aynı zamanda.
Cümlemizden Allah razı olsun. Sizin için ne yapabilirim?
Hocam,
Başka neler söylemek istersiniz?
Ben eğitim aldığımızda aynı zamanda kendimizi de dönüştürebilecek miyiz? Birincisi bunu merak ettim hocam. Eğitimlerde kendimizde olan bir rahatsızlığı fark ettiğimizde bunu sizin bize uyguladığınız gibi biz kendimize ya da bir başkasına uygulayabilecek miyiz bunu? En çok da kendimize, kendimizdeki.
Çok güzel bir cevap verdiniz. Allah razı olsun. Sayın Hocam, insan kendisini anlarsa hastanelere ihtiyaç kalmaz.
Evet.
Lütfen gözünüzü kapatın. Gözünüzün önüne bir ağaç gelsin, hayal edin.
Evet hocam, siz ağaç demeden önce gelmişti. Evet, bir çınar ağacı geldi. Çam ağacı geldi.
Lütfen köklerine bakın. Hepsi toprağın içinde mi yoksa dışarı çıkmış kısımlar var mı? Gövdeye bakın. Gövdenin içi kurtlarla, böceklerle dolu mu, sapasağlam mı? Gövde oyuk mu, kovukları var mı? Gövdenin kabukları nasıl? Yemyeşil, taptaze, sapasağlam mı? Dallar nasıl? Kırık mı? Budaklı mı? Yemyeşil, sapasağlam mı? Yapraklar nasıl? Yemyeşil mi? Yoksa kararmış mı? Sararmış mı? Dökülmüş mü? Yoksa örümcek ağları mı kaplamış? Meyveleri var mı? Nasıl bir ağaç? Lütfen söyleyin.
<clears throat> Ben bir çam ağacı geldi gözümün önüne hocam. Çok yani ölümsüz bir çam ağacı geldi gözümün önüne. Hatta kendi memleketimizde de böyle bir çam ağacı var. Onu anımsadım bir an.
O kökleri dışarıda hocam. Biraz bir kısmı dışarıda. Aynı ağacın gövdesinden pek çok dalları oluşmuş. Bir kısmı çok yeşil, bir kısmı biraz sarı, kurumuş vaziyette. Ama çok büyük bir çam ağacı. Kozalakları var üstünde, dökülmemiş. Ama bir kısmı da daha yeni bahar gelmiş gibi canlanmış. Bu şekilde hocam.
Bunun dolayısıyla sağlığına 100 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Yüzde 60 hocam.
Lütfen gözünüzü açınız. Değerli dostlarımız, hocamız Nazlı Hanım'ın sorusu üzerine kendisine cevap vermesini bu şekilde sağladım. Ruhuyla cevap verdi. Sayın Hocam, biz Refik Korkmaz eğitimini alınca kendimizde öncelikle dönüşümleri sağlarız. Sonra etrafımıza sağlarız ve siz gittiniz tam teşekküllü bir hastanenin tüm tıbbi tahlil laboratuvarlarını kullandınız, geldiniz, check-up'ınız bitti. Dediniz ki benim sağlığım işte o söylediğim ağacın sağlığı.
Aa, çok.
O ağaç sizdiniz Sayın Hocam. Benim artık hiçbir şey açıklamama gerek yok. Kapatın gözünüzü. O ağaca gökyüzünden güneş görünsün ve ışıklarını göndersin. Ve ay görünsün aynı zamanda, ay ışığını versin. Ağaç hem gün ışığını hem ay ışığına doysun. Gün ışığı baba sevgisi demek. Ay ışığı ana sevgisi demek. Bu ağaç ikisinin sevgisine şöyle bir doysun. Ve ayın da güneşin de çok ötesinden, uzayın derinliklerinden bir nur yağıyor, Yüce Allah'ın şifa nuru. Ayın ve üzerinden de geçiyor ve bu ağaca yağıyor. Bu ağaç şimdi ne durumda? Kök, gövde, dallar, yaprak, meyve.
Bize söyleyiniz.
Hocam gözlerimi açayım mı?
Hayır, gözleriniz kapalıyken adım adım, an be an bu ağacı görerek söyleyiniz.
Tamam. Şu an ağacı biraz daha genç görüyorum hocam. Biraz daha tamamen bahar şeklinde. Sadece gövdesinden çok dalları oluşmuş olan ağacın diğer kuru olan yerlerinin de biraz daha yeşerdiğini fark ediyorum. Taze kozalakları görüyorum şu an hocam. Ve çam ağacının şeylerin ismine ne deniyordu şu an hatırlayamıyorum ama bu dikenli kısmı hocam.
Kozalak, iğne yaprak, yaprakları.
Dikenli kısmını. Evet, iğne yaprağı. Evet hocam. İğneli iğne yapraklarını onları daha da yeşil görüyorum şu anda. Ve kozalakları yıldız gibi görüyorum hocam. Yani karanlıkta, akşam ışığında onları parlarken sanki lamba gibi.
Gözlerinizi açınız. İşte bizim sistemi öğrenince kişi değişimi kendinde böyle hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymadan saniyeler içerisinde yapabiliyormuş.
Çok güzel hocam.
Ve bir şey sormak istiyorum.
Yani
Siz daha önce katıldınız galiba.
evet, evet hocam.
Acaba sizinle mi yapmıştık? Bir ağaç aşırı böyle dallı, yapraklı, içine girilemeyecek kadar sıkışık dalları, yaprakları vardı. Böyle bir meditasyon, tamam siz değildiniz. Başka bir arkadaşımız görmüştü. Peki siz yine böyle sorular sormuştunuz, yine açıklamalarla mı program yapmıştık?
Evet hocam.
Yoksa şifanıza vesile olduğumuz bir durum var mıydı?
Hocam şöyle, ben bir rahatsızlığımı söylemiştim size. Onun üstüne şu an hatırlıyorum.
Neydi? Tamam, olsun.
Hatırlayacağım hocam.
O zaman kurtulmuşsunuz demek ki o rahatsızlığınızı hatırlamıyorsunuz o günden beri.
Hatırlayacağım hocam. Evet.
Evet hocam, çok hatırlayamamam çok enteresan şu anda.
El terlemesi miydi? Yok.
Hayır. Yok yok.
Panik atak mıydı?
Yok hocam, yok. Öyle şeyler.
Tamam. Birazdan hatırlarız, tamam. Ve sorunuzu isterseniz sormaya devam ediniz.
Evet.
Belki orada hatırlarsınız. Değerli dostlar, öyle bir şifaya vesile oluyoruz ki hastalığını unutmuş. O günden beri olmamış ki hastalığı bile unutmuş.
Evet hocam.
Bir arkadaşımız yazmış, Sürmehan Hanım. Demiş ki tiki vardı demiş. Bir tikle alakalı mıydı?
Evet hocam, evet hocam. Çok enteresan. Nasıl unutabilirim gerçekten? Ben cildimde sorun vardı hocam. Buralarda tabii ki cildimde elimi sürekli cildime götürüyordum. Evet hocam, nasıl?
Ya Allah'ın
<laughs>
işte
Yıllardır uğraştım.
en büyük başarı da bu Sayın Hocam. Sorunuzun cevabını aldınız mı? Şimdi çok iyi hatırladım. Hani dizinize dokunuyordunuz, yüzünüze dokunuyordunuz.
Evet.
Dediniz ki ne demiştiniz? Kaç yaşından beri vardı bu demiştiniz?
Yani yaklaşık 10 yıldır uğraşıyorum ben hocam. Sürekli mesela telefonda konuşurken elim sürekli böyle, yani sadece yüzüme değil kollarıma da aynı şekilde, ama hatırlayamam ama çok şaşırdım. <laughs> Yani izleyiciler ne kadar dikkatli.
Hı?
<laughs> Sağ olsun hatırlat.
Ve başka bir şey daha, asıl önemli olan şey, siz ondan kurtulmuşsunuz. O rahatsızlığınızı bile unutmuşsunuz.
Hocam şöyle, 2 gün önceydi sanırım, böyle buralarımda, yüzümde kendim oluşturduğum yaralar vardı. Onlar tabii şu anda yüzümde hiçbir şey yok. Gerçekten ben de bugün özellikle çok hissettim. Ama <laughs> hasta bunu hatırlayamamamı şu an çok şaşırdım.
İşte o kadar derinden kurtarıyoruz ki 10 seneden fazladır yaşadığınız rahatsızlıktan birkaç dakika içinde kurtulmanıza vesile olduk. Ve o günden beri de hiç tekrarlamamış o rahatsızlığınız.
Evet.
Onu unutmuşsunuz bile. Hatırlamak için işte Sürmehan Kamışlı hocamızın hatırlatması gerekti. Sürmehan hocam, vallahi tebrik ederim sizi.
Vallahi <laughs> gerçekten hocam hafıza kaybımı yaşıyorum gerçekten.
Sayın hocam, yok. Sizin ne kadar derinden şifanıza vesile olmuşuz. Sayın hocam lütfen yanlış anlamayın. Çok çok özür dilerim. Allah'ını seversen şimdi biraz içtenlikle cevap verin. 10 senedir bunu yaşadınız ya hani. Biri deseydi ki
Evet.
İşte şu kadar para ver, senin şifana vesile olurum deseydi, siz kaç para verirdiniz?
Şöyle hocam, çok doktorlara da gittim bu konuda. Doktorlar çözemedi açıkçası ve kullandığım merhemler daha da çok yan etki yaptı. Bunun için çok da para da döktüm hocam. Yani yaklaşık bir 10 bin liraya yakın. Yani 10 bin, 15 bin lira verirdim muhtemelen bu dertten kurtulmak için.
Bence daha
Yani
fazlasını verirdiniz çünkü o sadece ilaca verdiğiniz paraydı. 10 senedir onun 10 senedir
özel hastanelere gittim hocam. Sözünüzü kesmek.
10 senedir onun sıkıntılarıyla da yaşadınız. Ondan da kurtulurdunuz. Peki hani zaten yanlış anlamayın lütfen dedim ya. Sizden ben bir kuruş aldım mı?
Hayır hocam, kesinlikle hayır.
Ve bu
Allah razı olsun, kabul ettiniz.
canlı yayında görüyorsunuz. Binlerce insanın şifasına vesile oluyorum. Bir sakız dahi kabul etmiyorum.
Evet hocam, o gün programa katıldığım, yani sizinle yayın yaptığınız gün, hatta 2 gün falan önceydi. Çok buralarım şeydi, o hatırlatan hanım da anımsıyordur muhtemelen. Hakikaten yara vardı. Yani sadece yüzümde değil hocam, kollarımda ben hani konuşurken özellikle nasıl desem telefonda konuşurken mesela biriyle sohbet ederken sürekli elim yüzümde ya da işte kolumda
Tamam. Evet. Peki şimdi diğer konuya geri dönelim.
yara yapıyordum yani cildimi hocam.
Evet. Diğer konuya devam edelim. Yarım kalan konuya. Sayın Hocam, buna binlerce lira para öderdiniz kurtulmak için. Sizden ve hiç kimseden bir kuruş almıyorum, sakız dahi kabul etmiyorum. Peki bizim eğitimlerimiz kişisel gelişim eğitimleri, yani motivasyon eğitimleri.
Evet.
9 modül 9.000 lira. İşte 9 modül 9.000 lira çok mu? Az mı?
Hayır.
Normal. İşte değerli dostlarımız, hemen şuradan söyleyelim. Bizim eğitimlerimiz asla sağlık eğitimi falan değil. Bizim eğitimlerimiz kişisel gelişim eğitimi, kişisel motivasyon eğitimi. Arkadaşımıza ne? Gözünü kapattırdık, bir şeyler hayal ettirdik. Bunun sağlıkla, mağlıkla alakası yok. Bu kişisel gelişim ve motivasyon. Öyle bir başka motivasyon yapardık. Bolluk bereketi hayalinin de ötesine geçerdi. Başka bir meditasyon yaparız, huzuru hayal ettiğinin ötesine geçer. Başka bir meditasyon yaparız, bilgeliği hayalinin ötesine geçer.
İşte Sayın Hocam, lütfen özür dilerim. Hani ben gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Yoksa bir ısrar yok. Bizim eğitimlerimizi aldınız mı?
Hayır hocam, almadım.
Tamam. Tamam.
Almadım ama alacağım inşallah.
Şu,
Düşünüyorum.
bizim eğitimlerimizi aldığınızda 9 modül için 9.000 lira ödediğinizde sizin gibi sıkıntı yaşayan bir insanın sıkıntısını giderdiğinizde mutlu olur musunuz, olmaz mısınız?
Tabii ki hocam, tabii ki.
Ki bunu öğrendiğinizde sayısız insanın mutluluğuna vesile olacaksınız.
Evet.
O yüzden bence bizi izleyen değerli dostlarımız bu dünyada kendilerine bir hediye sunmak istiyorlarsa Refik Korkmaz eğitimlerini sunsunlar. Kendilerine yapabilecekleri en büyük hediye budur. Ev, araba, bunlar
Evet.
bizim eğitimimizin yanında zerre kadar değere sahip olmayan hediyeler.
Kesinlikle.
İşte bu. Sayın Hocam, şöyle yapalım. Sizin söyleyecekleriniz var, onu tahmin ediyorum. İzleyicilerimiz uzun videoları sevmiyorlar. Tabii ki hak veriyorum çünkü izleyenlerimiz 50 dakika, 60 dakika ya da 120 dakikalık videolara zaman ayırmak istemiyorlar.
Tamam hocam.
Haklı.
Evet.
Şöyle yapalım. Galiba 10 dakika ya da 15 dakika oldu sizinle yaptığımız çalışma, bu sohbet. Bunu kapatalım. Hemen yeniden siz bir daha katılın.
Tamam.
Bir 5 dakika, 10 dakika yine canlı yayın yapalım. Onu da kapatalım. Bir daha böyle kısa kısa videolar daha pratik olur. İzleyenlerimiz belki uyuyacaklar.
Tamam hocam.
3 saat niye dinlesinler? Haydi.
Tabii ki hocam. Evet.
Evet.
Tabii ki.
Ve tamam.
Tamam hocam.
Hemen bir açıklama yapayım burada arkadaşlarımıza, değerli dostlarımız. Eğer eğitimlerimizi almak isterseniz 0 507 192 06 20. Ki zaten her videoda, her paylaşımda telefon numarasını yazıyorum. Buna da açıklamalarıyla yazacağım. Haydi. Yenisini hemen başlatıyorum Sayın Hocam.
Tamam.